Hayır arkadaşlar, değil hesap verme toplantısı değil. 21 yıldır aynı şeyi konuşuyoruz ya. Kaç kere söyledim size? Pardon, bir toplantıdaydım. Merhabalar, adım Eren Özdemir. Agile Koç olarak görev yapıyorum. Bugün size Agile dönüşüm hikayemizden bahsedeceğim. Yıl 2035. Yaklaşık 25 yıldır dönüşüm içerisindeyiz. Ben de bu dönüşümün en başından sonuna kadar hala destek vermeye devam ediyorum. Dönüşüm hikayemize girmeden önce konunun biraz geçmişinden bahsetmek istiyorum. Dönüşüm öncesi şirketimiz nasıldı ve dönüşümden neleri değiştirdik, bunlardan bahsediyorum. Dönüşümden önce en önemli konumuz orta ve üst yönetimde ciddi bir güç ve yetki hırsı vardı. Bütün yetki orta ve üst yönetim elindeydi. Alt çalışanlar herhangi bir yetkiye sahip değildi. Güç olarak da herhangi bir güçleri yoktu. Ve bu üst yönetimdeki, orta yönetimdeki güç hırsı şirketimize çok büyük zararlar veriyordu. Bir gün dayanamadım. Üst yönetimin kapısına gittim. Kapıyı çaldım, içeriye girdim. Dedim ki,
Sendeki bu güç hevesi bizim ağzımıza sıçtı.
dönüşüm öncesi en büyük problemlerimizden biri de mesai kavramıydı. Çalışanlar sürekli mesaiye kalıyordu. Mesai içinde hiçbir zaman işlerini bitiremiyorlardı. Agile Manifesto'nun içerisindeki bundan yaklaşık 40 sene önce sanırım yazıldığında manifestonun içerisinde bir madde yer alıyordu. Manifestoyu zaten yanımda taşıyorum. Hemen okuyalım o beraber prensibi. Çevik süreçler sürdürülebilir geliştirmeyi teşvik etmektedir. Sponsorlar, yazılımcılar ve kullanıcılar sabit tempoyu sürekli devam ettirebilmelidir. Evet, bu prensibe baktığımızda sürekli mesaiye kalıyorduk. Buradaki sabit tempoyu sağlayamıyorduk. Bir gün şahit oldum. Proje yöneticisi gelmiş, bütün ekibi toplamış, demiş ki
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
sabaha kadar çalışacağız, sabaha kadar çalışacağız. Dedim olmaz böyle. Bunu da hemen değiştirmemiz gerekiyor. Bu da dönüşüm için bir adımımız oldu. Üçüncü problemimiz, projeler bir türlü bitmiyordu. Sürekli ekipler proje yapıyor, proje bitmiyor. Geçen şeye şahit oldum. Projenin proje yöneticisi statü raporunu veriyordu. Sürekli %99. 3 ay oldu, 6 ay oldu, hala %99'da kaldı. Sanki o Windows'un ilk çıktığı zamanlarda %99'a kadar programın kalıp %100'e geçmeden bir an önce kapanması gibi projede bir türlü bitmiyordu. En büyük problemlerden biri IT ekibine aldırmaya çalıştığımız talepleri bir türlü yaptıramıyordu. Bir gün hiç unutmuyorum. IT ekibine talep sırasına girdim. 2 günlük bir talebim vardı. Ufak bir yazılımda ekran değişimi yaptıracaktım. IT ekibine talebi aldırtamadım. Döndüm ofise ağladım. Yöneticim gördü, ne yapıyorsun dedi. Dedim 2 günlük bir talebimiz vardı. Sırayı aldıramadık dedim. 2 günlük talep ya, sırayı aldıramadık.
Memlekette gaz yağı kuyruğuna girdim, alamadım. Akşam ağladım geldim eve. Babam dedi rahmetli ne oldu oğlum dedi. Dedim baba gaz yağı alamadım. Dedi canın sağ olsun.
Tüm bu problemler sonunda Agile dönüşüme başlamaya karar verdik. Uzun yıllardır hala dönüşümümüz devam ediyor. Dönüşüm başlayalı 30 yılı geçti demiştim. Çalışan sayımız dönüşüme başladığımızda 10.000 kişiydi. Şu an 500'e düştük. Karlılık azaldı. İstifa dalgaları sürekli devam ediyor ama olsun, bizim Scrum takımlarımız yeni kurulmaya devam ediyor. Dönüşümümüz iyi gidiyor. 3-5 yıla radikal bir değişim yapmayı düşünüyoruz dönüşüm içerisinde. Zaten Şirkette 5 tane Agile koçuz. Şirketi en iyi bilen biz kaldık. En eski çalışanlar da biz olarak devam ediyoruz. Agile koçlardan biri CEO oldu. O arkadaşım şirketi çok iyi biliyordu. Eski CEO'lardan daha iyi biliyordu. O yüzden onu CEO yaptık. Ama dedik ki liderlik kası eksik. Sonra o CEO'ya, yani eski Agile koçumuza Agile liderlik eğitimi vermeye kalktık. Bir sarmala girdik. Agile liderlik eğitimi veren de eski Agile koç arkadaşımız. Yani Agile koça Agile liderlik eğitimi vermiş oldu. Sarmala girdik ama bu sarmalı açacağız yakın zamanda. 3-5 yılı herhalde toparlayacağız şirket içerisinde. Zaten biz toparlayamazsak da şirket batacak. Dönüşümümüzün ilk başları çok zor geçti. Scrum denedik. Dedik sık takımlar Scrum yapamıyor. Zorlandık. Scrum'dan koptuk. Dedik ki Kanban daha kolaymış. Kanban deneyelim. Sonra denedik Kanban'ı. Kanban'da yapamadık. Yaklaşık 3-5 yılımız böyle geçti zaten. Dedik ki yok, biz takım seviyesinden çıkmamız gerekiyor. Şirket dönüştürmemiz gerekiyor. O zaman ne yapalım dedik. LeSS varmış, SAFe varmış. Onları denedik. 5-6 yılda öyle kaybettik. Oldu 10 yıl. 10. yıl sonunda dedik ki bu yöntemler olmuyor. Kendi yöntemimizi çıkartmamız gerekiyor. 20 yıldır da kendi yöntemimiz için uğraşıyoruz. Şirket küçülüyor ama biz kendi yöntemimizi bulduk sayılır. Kendi yöntemimizi bulurken yeni bir yöntem daha çıkıyormuş seneye. O çok popülermiş. Bayağı da güzel bir yöntemmiş. O yüzden seneye o yöntemi deneyeceğiz. 36. yıl muhtemelen o yöntemde bir şeyler daha iyileşecektir. Takımdan çıkıp organizasyonun tamamını dönüşüme geldiğimizde daha fazla takım kurma gerekliliğini gördük. Şirketimizde yaklaşık 20 takım kurduk. Dediğim gibi 10.000 kişiydik. 500 kişiye düşünce zaten bazı takımları kuramadan o departmanlar kapanmak zorunda kaldı. Açıkçası bizim de işimize geldi. Yani normalde bir 100-200 takım kurmamız gerekirken şu an 55. takımda dönüşümümüzü tamamlamış olacağız. Bir gün bir şirkete agile dönüşüm yapıyoruz. Hemen bir reçete uyguladım. Dedim ki tak
Ortada bir yangın var. Bu yangın suyla sönecek bir yangın değil. Petrol yangını bu. Buna köpükle müdahale etmek lazım. Ne yapacak? Ben olsam ne yaparım açıkçası?
tak 5 takım kuracaksın. Şirket şaşıracak, diyecek ne oluyor, nasıl agile dönüşüm mü bu? Tak bir 5 takım daha kuracaksın. Tak bir 5 takım daha kuracaksın.
Çil yavrusu gibi dağılırlar bak ben size söyleyeyim.
Necmettin Bey, bu çok güzel. Olmaz mı?
Olur, niye olmasın? Buz gibi olur.
Bir takıl olmaz mı?
Bak nasıl oluyor. Çil yavrusu gibi bütün o akademi yöntemi dağılıyor ve agile dönüşüm tamamlanmış oluyor.
Olmaz.
Dönüşümde en büyük yaptığımız şeylerden biri insanlar bir araya gelmiyordu. Farklı departmanlardaki kişileri bir araya getirmek gerekiyordu. Biz de ne yaptık? Hemen o kişileri topladık. Dedik ki bakın hafta bir toplanın siz dedik. Adını havalı bir sync toplantısı dedik. Yani senkronizasyon toplantısı dedik. Güzel de oldu. İnsanlar bir araya geldiklerinde hop dediler, biz mükemmelmiş bu agile dönüşüm. Biz Agile'ı da çok sevdik dediler. Bu şekilde uzun zamandır idare ediyoruz. Dönüşüm sırasında iyi organizasyonların da örneklerini aldık. Örneğin Spotify. Gerçi şu an 2030 yılında Spotify kapandı. Yerine farklı platformlar açtı ama olsun, Spotify modeli bize bir miras olarak kaldı. Tesla'ya çok önem veriyoruz. Çok çevik bir firma. Gerçi 4 gün ofise çağırdı çalışanlarını ama olsun. Bence onun Agile ile bir alakası yok. Yani önemli olan daha fazla takım kurmuşlar. Daha çevik gibi gözüküyorlar. O yüzden Tesla bence çok çevik bir firma. Dönüşüm devam ederken en çok zorlandığımız konulardan biri, biz problemleri kazıdıkça daha büyük problemler çıkıyor. Biz problemleri kazıyoruz, daha büyük problemler çıkıyor. Biz dedik ki bu dönüşümü en az 30-40 yılda bitiririz. Dediğim gibi süre azaldı ama kazıdıkça yenisi çıkıyor, kazıdıkça yenisi çıkıyor. İnşallah bir gün o kök sebebi bulup çözeceğiz.
Kök sebebinin ne olduğunu tam olarak bulamıyoruz ama aslında bir fikrimiz var. Üst yönetimin zihniyetiyle alakalı ya da oradaki sistemi değiştirmek gerekiyor. Ama onlara çok dokunamıyoruz. Dediler ki bize dönüşümü siz yapın ama bize dokunmayın. O yüzden biz problemleri kazımaya devam ediyoruz. Farklı yöntemlerle çözmeyi deniyoruz. Bir gün inşallah bütün problemleri çözüp dönüşümümüzü tamamlayacağız. Koçluk yaparken önemli konuların başında... Çok pardon, telefon çalıyor. Alo. Evet. Agile dönüşüm için teklif mi gerekiyor? Tabii tabii. Kaç kişilik şirketiniz var? 400 kişisiniz. Tamam. Tamam. 7 Scrum eğitimi, 3 Kanban eğitimi. Evet, bunları yaparsak tamam. Tamam, bunları yaparsak dönüşümümüzü tamamlarız. Tamam, teşekkürler. Telefondan önce bir koçun en önemli konularından birini söylüyordum. Dönüşüme başladığımızda koçluk kaslarımızı kuvvetlendirmemiz gerektiğini öğrendik. Doğru soruları sormak gerekiyormuş. Liderlere doğru soruları sormayı öğrendik. Çalışanlara doğru soruları sormayı öğrendik. Çünkü koç
E,
Sonuç?
Sonuç ne?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu. Soruya soruyla cevap verme.
Nasıl soruya soruyla cevap verme?
Dönüşümümüzün 8. yılında çok önemli bir şey öğrendik. En önemli konu kendi kendini yöneten takımlar. Agile koçlara baktığımızda aslında çalışanları yargılamamak. Bakın burada ilk gördüğümüz Agile koç var. Aslında diyorlar ki Agile 1980'lerde falan bulundu ama daha eskilere gittiğimizde bakın ilk Agile koçu görebiliyoruz. Onun haricinde Agile ile ilgili çok sevdiğim sözlerden biri, bence önemli söz. Tupac demiş ki zamanında "Only God can judge me." Yani sadece beni Tanrı yargılayabilir. Bu yüzden aslında o zamanlar kendi kendini yöneten insanlar, kendi kendini yöneten takımları atıfta bulunmuş. O yüzden Agile ile ilgili en önemli söz bence bu sözdür. Ona dövme yaptırmayı düşünüyorum yakın zamanda. Az önce telefonda Agile koçlukla ilgili nasıl reçete verdiğimi gördünüz. Artık bu konuda çok uzman oldum. Bir organizasyona gidiyorum. Çok hızlı bir şekilde hemen bir assessment yapıyorum ve diyorum ki
L4, L5, L5, S1 arızalı.
daily, retrospektif, review, şu süreç, bu süreç, X süreç, Y süreç, arızalı hemen iyileştirelim diyorum. Bu da benim tecrübemden kaynaklanıyor. Dönüşümün önemli konulardan biri de orta kademe yönetimi, orta kademe yönetimi güçlendirmek. Pardon, yine bir telefon çalıyor. Alo. Evet. Evet benim. Agile dönüşüm. Evet. Ha, zaten dönüşümdesiniz. Tamam. Tamam. Product owner'lar kötü. Elimde bir reçete var. Evet. 3 ayda product owner'ınız uçar. Evet. Bütün kararları verir. Tabii CEO'dan daha iyi hale geliyor. Hap hali de var onun bende. Evet. Bir aylık bir paket daha var. Evet. O 3 katı fiyat ama evet, o bir aylık paketle çok daha iyi hale gelir. Evet, Product Owner paketimiz var. Gold paketi size vereyim. Evet, Gold paket isterseniz evet. Silver da var ama Silver sizi görmez. Gold pakette iyi hale gelir. Tamam. Teşekkürler. Sağ olun.
Dönüşümümüzün 15. yılında sürekli bana soruyorlar. Ne zaman Agile dönüşümü iyi hale gidecek, ne zaman şirketimiz toparlanacak diye. Düzeleceğiz inşallah.
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok, şu olaylar bir bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizle biz yoldayız usta. Daha genciz, düzeleceğiz inşallah. Allah bize o günleri nasip edecek.
Hele şu daily'lerimizi yapalım, retrospektiflerimizi yapalım, review'lerimizi yapalım. Şu günler bir geçsin, iyi hale geleceğiz diyorum her zaman. Dönüşüm sırasında kullandığım yazılım tool'unu soranlar çok oluyor. Yukarıya kaydırın linki. Pardon, burada reklam veremiyorum. Tamam. Bari link bıraksam aşağıya. Olmuyor. LinkedIn atayım en azından bunu. Tamam, o zaman LinkedIn'e atıyorum. Teşekkürler. Bana sürekli soruyorlar daha iyi bir Agile koçu nasıl olur ya da Agile koçlara tavsiyeniz nelerdir diye. Hemen önemli tavsiyeyi veriyorum. LinkedIn'e title'ınızı hemen havalı ve içinde Agile geçen bir title yazdığınızda Agile koçla ilk adım atmış oluyorsunuz. En büyük tavsiyem de budur. Tutturmuşlar Agile dönüşüm sonrasındaki iyileştirmeleri metriklerle ölçelim diye. Yok işte ekonomidir, metriklerdir, sayı işidir, rakam işidir diyorlar. Bence öyle değil. Bana sorduklarını hemen söylüyorum. Gözlerime bakar mısınız? Gözlerime bakın. Ne görüyorsunuz gözlerimde? Evet. Dönüşüm ışığı görüyorsunuz. İyileşme ışığı görüyorsunuz. Scrum takımlarının ışığını görüyorsunuz. İşte dönüşüm burada. Dönüşüm gözlerimin içerisinde yatıyor. Bir konunun tekrar altını çizmekte fayda var. Dönüşüm sırasında en çok zorlandığımız konulardan biri ortak ödeme yöntemi kazanmak. Yani o geleneksel yöneticiler varsa eğer onları farklı bir yerlere koymak. Onları teker teker bulmak için çok çaba harcadık. Dedik ki hangisi gelenekselci? Agile diye gezen birçok yönetici gördük ama onların arasındaki o gelenekselciyi bulmak için çok ciddi çabalar harcadık.
Ama biri bana karşı gelecek.
Dedektif, silahınızı indirin lütfen.
Neden onlara yüz yaptınız? Onları daha dostça, daha insancıl göstermek için. Dünya üzerindeki tek sağlam insan olduğuna inanmak seni deli yapar mı? Çünkü eğer yaparsa sanırım öyleyim. Yakaladım.
Bu kadar yıllık deneyimimden sonra bana sürekli sorduklarında dönüşümle ilgili tavsiyeleriniz nelerdir diye yapmayın. Eğer neden sorusunun cevabını bulamıyorsanız dönüşümü yapmayın. Tek verebileceğim tavsiye ve en büyük tavsiyem bu olur. Bir Agile koç olarak size tüm anılarımı anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.